Siz uzun süredir yeni medya araçlarıyla dijitale içerik üretiyorsunuz. E, işte Teyit'le birlikte yaptığınız Bize Yalan Söylediler video serileri var.
Hı hı.
Can Kozanoğlu'yla başladığınız ve yaptığınız ilk sayfası ve Nereden Başlasam podcast serileri var.
Hı hı.
Yine Deutsche Welle'nin YouTube kanalı için yaptığınız yayınlar var. Son olarak pandemiyle birlikte nasıl gidiyor karantinada bunların içinde. Buradan hareketle aslında şunu sormak istiyorum. Gelenekselden ve ana akımdan gelen biri olarak bunun alternatife ve dijitale diyelim daha doğrusu geçişiniz nasıl oldu? Hem bunu sormak isterim. Çünkü şöyle hani hem aslında üretim biçimleri hem kitlesi, tüketen kitlesi sanki ana akıma ya da geleneksel medyaya göre biraz daha farklı bu mecraların. Bilmiyorum siz buna ne dersiniz? Ve kendinizi ve mesleğinizi buna nasıl adapte ettiniz aslında?
Aslında bu böyle çok bilinçli ve hadi ben bunu şimdi yapayım diyerek başlamış bir şey olmadı. Çünkü koşullar biliyorsunuz insanları buna zorluyor. Yani ana akımda ya da işte geleneksel mecralarda iş yaparken, yani şu an bir televizyonda ya da şu an bir gazetede çalışıp da YouTube'da aktif olarak aynı zamanda iş yapan çok kişi olduğunu düşünmüyorum ben.
Hı hı.
Ama e, koşullar, yani artık e, konvansiyonel mecrada iş yapamaz hale geldiğiniz zaman işinizi yapmak için e, başka alanlar zorlamaya başlıyorsunuz. Ve o alanlar da aslında çok açık ne olabileceği.
Hı hı.
Yani işte e, YouTube'a bir şey yapabiliyorsunuz ya da yeni yeni podcastler güçlenmeye başladı. Yani podcast e, alıcı bulmaya başladı, dinleyici bulmaya başladı.
Hı hı.
Podcast yapabiliyorsunuz ya da blog yazabiliyorsunuz. Ee, ben bunlardan işte YouTube'u ve podcast'i e, tercih ettim ve seviyorum da buraya içerik üretmeyi. E, çünkü son derece aracısız bir mecra ve e, doğrusu yapmak istediğim şeyleri yapabiliyor olduğum için de mecburum, e, memnunum.
Hı hı.
E, özellikle podcast'i daha da çok seviyorum çünkü e, arada böyle prodüksiyon süreci çok kısa olduğu için, yani video ve görüntülü bir şey yapmak zorunda olmadığınız için daha hızlı üretim yapabiliyorsunuz, daha e, kolay yapabiliyorsunuz, daha çok içerik üretebiliyorsunuz. Tabii YouTube'un da başka avantajları var. Yani işte ekran, ekranın başka e, avantajları var ama e, orada da işte oranın asgari koşullarını yerine getirerek bir şey yapmak istedim ve yaptım da.
Hı.
Şimdi onu da devam ettirmek istiyorum. Oraya ne yapabilirim onu düşün, düşünüyorum. Oradaki sorun şu, yani bugüne kadar bu işe nispeten geç girmiş olmamın ve şimdi ara vermiş olmamın sebebi şu. Bir, sürdürülebilir bir içerik yapmak istiyorum. Ee, yani böyle bir heves başlayıp ondan sonra yarıda bırakacağım bir şey olsun istemiyorum. Anlamlı bir şey olmasını istiyorum. Çünkü çıkıp orada böyle vır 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 konuşan biri olmak istemiyorum. Yani günlük e, ne bileyim siyasi ya toplumsal gündem üzerinden yorum yapan insan olmak istemiyorum. İzleyiciye hakikaten bir katkısı olmasını istiyorum. Ve izlenir bir şey olmasını istiyorum. E, bütün bu sürdürülebilirlik de aslında bunu kastediyorum. Ee, ve yani bugüne kadar yaptığım içeriklerin de şekil olarak da gerisine çok düşmesini istiyorum. Tamam, YouTube'un ihtiyaçları farklı. Sizden büyük bir stüdyo, ultra ışıklar falan beklemiyor ama yine de izlenir bir şey olması, iyi montajlanması e, falan gerekiyor. Ve içeriğin de bayağı böyle hani uğraşılarak oluşturulması gerektiğini düşünüyorum. Ben en azından e, bu tür bir şey yapmak benim içime siniyor.
Hı hı.
Yaptıklarım da şu ana kadar öyleydi. Bundan sonra da tekrar yapmaya başlayacağım şeyin böyle olmasını istiyorum. Ama podcast'te biraz daha rahatım. Yani oturup bir başıma bir şey çalışıp, bir metin hazırlayıp ya da işte bir konteksti, bir konsepte karar verdikten sonra onun konuklarını kim olacağını düşünmek, onları onlarla kayıt yapmak iyi. Bir de biz bugüne kadar hep şanslıydık. Can'la yaptığımız işlerde hep Storytel bize destek oldu.
Hı hı.
Yani bunun için para verdi. Çünkü hani onların asıl faaliyet alanıyla, yani audio, kitapla çok akraba bir şey yaptığımız için e, oraya dikkat çekmek için kullandıkları bir araç olarak gördüler bunu.
Hı hı.
Yani onun buradaki patronu Berk de zaten hani bir süre sonra çok e, bu konuda e, kafa yordu. Çok iyi takip etti bu piyasayı ve hani bizden başka isimlerle de podcast'i Türkiye'de destekleyen e, isimlerden biri oldu. Bir yatırımcı oldu. Dolayısıyla biz orada rahat rahat faaliyet yaptık ve e, insanların sevdiği ve hakikaten de şu ana kadar yüz binlerce defa dinlendiğini bildiğim işler yaptık. Çok da iyi oldu. Dolayısıyla e, ben televizyonu e, falan hiç özlemeyecek bir şekilde hem içerik üretir e, hem de yaşamımı sürdürebilir hale geldim. O yüzden de son derece memnunum.